Merhabalar, ben Yağmur Deniz Gülbaz, endüstri mühendisiyim. Parabol'de toplu taşıma optimizasyon algoritmaları geliştiriyorum. Toplu taşımada kavram açıklamaları yaptığımız Cermopedia'nın dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere toplu taşımada vardiya planlamadan, yani roster'dan bahsetmek istiyorum. Planlamacılar arasında kafa kağıdı olarak da bilinen günlük görevlerin belirli kurallar çerçevesinde aylık ya da haftalık olarak planlanmasına roster diyoruz. Bir sürücünün hangi gün çalışacağı, hangi gün izinli olacağı, çalıştığı günlerde hangi görevleri hangi hatta yapacağı gibi şeyler vardiya planlamasıyla belirlenir. Ayrıca kaç sürücünün yedekte tutulacağı da vardiya planlamasına dahildir. Vardiya planlamaya geçmeden önce mutlaka iki önemli adımın tamamlanmış olması gerekir. Birincisi sefer planlamasıdır. Hangi hat hangi saatlerde çalışacak, sefer sıklıkları ne olacak ya da pik saatlerde nasıl hizmet verecek gibi konular buna dahildir. İkincisi ise araç ve sürücü planlamasıdır. Hangi araçların hangi seferlerde görevlendirileceği ya da sürücülerin hangi araçları kullanarak bu seferleri tamamlayacağı gibi konular da buraya dahildir. Araçların depo, giriş çıkış saatleri gibi operasyonun temel taşları da bu aşamada netleşir. Bu iki plan tamamlandıktan sonra vardiya planlaması aşaması başlar. Burada temel amaç yasal çalışma sürelerine uymak, vardiyaları adil ve dengeli bir şekilde dağıtmak, aynı zamanda operasyonu olabilecek en verimli şekilde ilerletmektir. Tüm bu hedefler gereksiz beklemeleri ve ölü kilometreyi azaltmayı, aynı zamanda seferleri aksatmadan çalışacak bir kadro yapısını oluşturmayı gerektirir. Toplu taşımada yaygın olarak kullanılan farklı roster türleri vardır. Örneğin sabit vardiya yapısında sürücüler her hafta benzer saatlerde çalışır ve öngörülebilir bir düzen oluşur. Döner vardiya sisteminde ise ekip sabah, akşam ve gece vardiyalarını dönüşümlü olarak paylaşır. Bu da iş yükünün daha adil dağılmasını sağlar. Bir diğer tür olan bölünmüş vardiya ise sabah ve akşam yoğunluklarını kapsayan ve ortasında uzun bir ara bulunan bir yapıdır. Bu özellikle pik saatlerin güçlü olduğu şehirlerde tercih edilir. Tüm bu aşamalar vardiya planlamasıyla birlikte tamamlandıktan sonra son adım olarak isim ve plaka atamaları yapılır. Yani hangi sürücünün hangi aracı hangi sefer için nerede kullanacağı kesinleşir ve artık operasyon işletilebilir bir hale gelir. Peki günümüzde bu vardiya planlamaları nasıl yapılıyor? Birçok işletmede süreç hala Excel üzerinden yürütülüyor. Sefer, araç ve sürücü atamaları tek seferde toplu halde çözülmeye çalışılıyor. Bu yaklaşım hem çok zaman alabiliyor hem de karmaşık kısıtlardan dolayı hata riski ve verimsizlik barındırıyor. Biz Sermoni'de klasik kafa kağıdı anlayışını tamamen dijital doğrulanabilir ve optimize edilmiş bir yapıya dönüştürüyoruz.
Bu süreci modüler parçalara ayırıyoruz. Sefer planlama, araç ve sürücü atama ve vardiya planlama süreçlerini ayrı ayrı optimize ediyoruz. Böylece hem kullanım kolaylığı sağlıyoruz hem de daha doğru, hızlı, sürdürülebilir sonuçlar elde edilmesini mümkün kılıyoruz. Toplu taşıma alanında daha önce duymadığınız ya da detaylarını merak ettiğiniz kavramlar varsa bize iletebilir ya da yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bir sonraki videoda bunları anlatmak isterim. Bir sonraki Cermopedia'da görüşmek üzere.